Hande Erçel'in ablası Gamze Erçel, iki bin on dokuz yılında Caner Yıldırım ile dünya evine girdi ve çiftin bu evlilikten Aylin Mavi adında bir kızı oldu. Sempatik halleriyle sık sık gündeme gelen minik Mavi, bir süredir kanser tedavisi görüyor. Sosyal medya hesabından kızının sesinin duyulduğu bir video yayınlayan Gamze Erçel, bir takipçisinin yorumuna tepki gösterdi. Bir kullanıcı, kızıyla hayvanat bahçesinde çekilen videosunu yayınlayan Gamze Erçel'e yorum yaparak, psikolojik bir çocuk istismarı, aktif bir şekilde dinlenmeyen bir çocuk, dinlemeyi ve sevgiyi göstermekten uzak bir an, kendi merkezinde kaybolmuş bir anne, dedi. Gelen yoruma sinirlenen Erçel ise, ben o an Caner'in beni çektiğinin farkında değilim. Sizin gördüğünüz sadece on saniye. Ondan önce domuzcuklara gitmeyi ben önerdim. Yanımızda Bedirhan ve babası da var. Ben onlarla konuştuğunu sanırken benim ineği beslediğimi görünce bana dönüp, artık onu besleme, diyor. Sadece videonun bu kısmını görüp böyle bir yorum yapmanız, sizin bir anneye psikolojik bir istismar yapmanız hiç doğru değil, cevabını verdi. Kızının tedavi sürecini gözlerden uzak bir şekilde sürdüren Gamze Erçel, sosyal medya hesabından da nadir paylaşımlar yapıyor. Kızıyla hastanede çekilen bir videosunu paylaşan ünlü isim, ah anneciğim ah. Biz neler yaşadık bir bilseler, notunu düştü. Hande Erçel ile Gamze Erçel'in annesi Aylin Erçel, mücadele ettiği kansere yenilerek iki bin on dokuz yılında hayatını kaybetmişti.